Ve sonra durdular. Yol bitmişti sanki. Gidecek bir şey kalmamıştı. Gördüler açlığı, hezimeti, ilk günleri, son günleri. Artık ne fermanların ne de orduların bir anlamı vardı. Zamanın girdabından geriye sadece bir avuç insani acı kalmıştı. Yakin konuştu. Allah aşkına Müphem, bütün bu acılar niçin, fedakarlık niçin, arpayı paylaşan iman sancağı denizde kalan, emaneti taşıyan vefa, vatanından göç eden bu halk nereye varacak bunlar? Ne olacak en sonunda? Vardığımız yer neresi? İstikamet nereyedir? Bilmiyorum dedi Müphem. Bilmiyorum niçin. Tüm bu mirasın sonunda varacağımız o yeni asır hatırlanacak mı yoksa koca bir hiçlik mi olacak? Şimdi bilmiyorum nereye gideriz, bilmiyorum ne olacak, bilmiyorum acıyla yoğrulmamış bir ruh neye benzer, bilmiyorum enkazsız bir asır var mıdır? İşte o an vakfeye durdular zamanın arafatında. Yakin ile Müphem, mazi omuzlarında, eyvah bu bazı içede bizler yine yandık. Zira ki ziyan ortada bilmem ne kazandık.